Hadi ama ya.
Güvenlik, neredesin?
Sana ne la şerefsiz? La şerefsiz. Hayda, niye böyle?
Seninle işin bittiğinde suratı patates püresine dönecek.
He aynen, kesin öyledir.
Önce gidip o veledi bulacağım. Sonra da gelip seni geberteceğim.
Tamam canım benim, kendine dikkat et. Şimdi bir bakalım. Aa!
Orada çocuk bile yok.
Bundan emin misin?
Benimle uğraştığını biliyorum. Nerede o çocuk? Nereye sakladın onu?
Abicim nereden bileyim, sadece ee, Freddy arkanda da.
Freddy mi?
Merhaba.
Merhaba Freddy.
Ne haber Freddy?
Selam güvenlik.
Freddy onunla konuşma. Götür teki o.
Öyle denir mi?
Freddy herif burada bir yerde bir çocuk saklıyor ve onu bulamıyorum. Bu ne demek biliyor musun?
Hmm.
Doğum günü partisi veremeyiz Freddy.
Yo.
Evet, onu bulmamız şart Freddy. Çocuk pasta istiyor.
Baş üstüne kaptan.
Ben senin kaptanın falan değilim, yeter. Artık burada bir çocuk olmadığına inanmaya başladım.
Daha dikkatli bakmalısın dostum.
Yetti lan, artık içeri geliyorum. Ama önce o veleti öldürmeye gidiyorum. Sakın bir yere gitme.
Var ya, bu iş cidden şaka gibi. Sen kimsin lan şerefsiz?
Selam Keltoş. Aa!
Aa!
Onu hazırlıksız yakalamam için bir fırsat. Ne sandın lan? Ananı sikeyim.
Levyelendin salak. Levye için sağ ol Foxy.
Foxy ne yapıyor lan, bırak koyayım.
Sıkıldım ya. Ne yapayım?
Ee, hey Springtrap.
Ne var lan?
Şunu duydun mu?
Götelek herif.